Yağmurlu bir İstanbul gününden herkese selam arkadaşlar. Az önce de gördüğünüz gibi bavulumu aldım, ofisten çıktım. Bugün cuma, iş yerinden yarım gün izin aldım. Çünkü neden? Sırbistan'a gidiyorum. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a gidiyorum yani. Şu an çok güzel yağmur yağıyor bu arada. Yüzüme yüzüme vuruyor. Evet, belki göremiyorsunuzdur. Bavulum, oha ne kadar kirliymiş bu arada, şu an fark ediyorum. Neyse silerim bir ara. Fena yağıyor. Evet, ben şu an bir A V M'ye giriyorum. Havalimanına gideceğiz ama saat altı buçukta uçağımız. Oha niye bu kadar çok yağıyor? Kameranın odağı da gitmiş. Neyse bir dakika içeri gireyim. Şu an Levent'e bir A V M'ye geldim. Otobüse binmeyi bekliyorum. Sabiha'ya gideceğiz. Saat altı buçukta uçağımız var. Şu an saat ikiye geliyor ama Cuma günü pasaport sırası çok oluyor diyorlar. Hiç riske atmayalım dedik. Ben de Nero'ya geldim. Kahve aldım ve bir şey söyleyeceğim. Nero'nun yılbaşı için tasarladığı bardaklar, kaplar diyecektim. Bardaklar bayağı iyi değil mi? Ben en, en çok Nero'yu beğendim bu sene. Starbucks espresso falan hikaye olmuş yani. Nero çok iyi yapmış bence. Bir de şunu da söyleyeyim. Bu sene özellikle şunu fark ettim. Nero Starbucks'tan da Espresso Lab'dan da daha ucuz. Ee, ve kahveleri de güzel, tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Neyse, reklam yapmadım bu arada. <laughs> Kendi fikrim bunlar. Şu an ben kuzenlerimi bekliyorum. beş kişi beraber Sırbistan tatiline gideceğiz. Normalde bu arada benim vloglarımı izleyenler bilir. Ben pek İstanbul'dan başlatmam vloglarımı. Ee, bu sefer başlatmamın sebebi şu. Sırbistan'da belki duymuşsunuzdur. Ee, buralar işte Türkleri çevirme muhabbetleri falan var. Hani o deneyimlerimi çekmek istiyorum. Yani gerçekten çeviriyorlar mı ya da çeviriyorlarsa kimleri çeviriyorlar. Hani bunları görüp biraz anlatmak istedim. O yüzden biraz hani böyle İstanbul'dan başlayıp e, gittiğim bir gün olsun istedim. Zaten saat altıda da altı yirmi geçe falan da Sırbistan'da olacağız. Yani zamanda geriye gidiyoruz. altı buçuktan altı yirmi geçe on dakika falan. Şaka. Tabii iki saat fark olduğu için. Ee, akşam da orada yemek yiyeceğiz. Onları falan da çekerim ama asıl Sırbistan vlogu bundan sonrakinde başlamış olacak. Yani diğer videoda başlamış olacak. Bu video daha çok Sırbistan için bilgilendirme, hani geri çevirecekler mi bize ya da işte neler soruyorlar vesaire, bunun için açtığım ve başlattığım bir video. Ee, ama sırf o kısımları da çekip böyle küçücük bir şey yapmak istemedim. Hazır başlıyorken güzel bir vloga başlayayım dedim. Bence mantıklı. Havalimanına geldik. Noel Baba'yla Hacivat kavga ediyor.
Hacivat'la Noel Baba sigara içerek tartışıyorlar.
<laughs> Ben başta dedim ki Hacivat'la Karagöz mü bunlar, bu ne ya dedim de ikisi de Noel Baba galiba. Derim.
Noel Baba derdi.
Geldik bu arada. Sırp dinarı almaya geldik ama havalimanında yoktu bizim Türkiye'deki Sabiha'da. O yüzden e, otuz bir euro aldım. Bunu Sırbistan'da Sırp dinarına çevireceğim. Evet, biz şu an en nefret ettiğim aşamalardan geçtik. İşte soyun, üstünü çıkar, sonra tekrar giyin. E, neyse şu an uçağı bekliyoruz. Bir buçuk saat, yok bir buçuk saat mi, bir saat mi ne var işte. P H Y'nin sandviçlerini heyecanla bekliyorum. Burada bir çay bile şu an yüz T L olduğu için, bir sandviç de iki yüz elli T L olduğu için karnım aç olsa bile yememeyi düşünüyorum. Ee, sonra Sırbistan'a gidiyoruz.
Şu an haftada dört kez.
Uçağın en sevdiğim bölümü ama sandviçleri küçülmüş gibi gördüm.
İzmir, İzmir'de o havalimanı döndüğünde şey yaparlar.
Şu an pasaport kontrolüne doğru gidiyoruz. Uçaktan indik. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Uçağımız bizim sanki Adana'ya gider gibiydi. Türk doluydu.
Uçak çok çok...
<laughs> Sanki Sırbistan'a geliyormuş gibi değil.
<laughs> Ay benim yanımdaki kadın yabancıydı ve bana sandviçini verdi.
<laughs> Aa.
Ben de ona sakız verdim.
Aa.
Beyza, benim şeyler sende değil mi?
Benim yanımdakiler de yabancıydı.
Tamam vereceğim. Aa, benimkiler hep Türktü. Benim arka önüm hep Türktü ve Türk dedikoduları dinledim hep.
Konuştular onlar da birbirleriyle.
Dedim ki bu ne ya? Adana'ya gidiyor bu uçak.
O uçak yalnız çok sağlam. Ben bir ara düşüyoruz herhalde diye düşündüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok rüzgar vardı çünkü.
Aşırı.
Evet.
Dedim ki herhalde düşüyoruz. Ben duaya başladım.
Bir ara ben de düşündüm acaba
<laughs>
<laughs> Hani kimseye de söylemeden sessiz sessiz ölürüz dedim.
Yok ya, öyle bir şey olsa Allah korusun herkes çok paniklerdi.
Öyle bir şey olsa söylemezler. Düşer uçak.
Hayır canım, niye
niye
Niye söylesin?
söylemesinler?
paniklesinler?
Düşüyoruz, öleceksiniz mi diyecek.
Ortamı sakin tutmak amaç değil mi o
<laughs>
Ha, adam
sırada?
Ölecek misiniz demezler.
bir ölecek bari haberleri olmaz.
Hostesler falan ortalıkta geziyordu ama yani. <laughs>
Tamam, onların da haberi olmaz. Pilot düşürüyor sonuçta bu uçağı.
Ya yok artık canım. O acil durum, acil durum yalnız.
Ne diyecek? Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Acil durum alarmları var.
Uçak düşecekse ya hiç de bir şeye basmam. Ne olsa herkes her türlü ölüyor.
E anlamaz mı ama direktman düştüğünü? Şap diye sallandı da bir de şap diye düşüşü var onun.
Sallandı ya mesela ama düşsün ya, ne, ne olur onu düşündüm.
Zaten kanka o düşüş anından sonra hayatta olacağımızı
Acaba dedim uçak düşse
Ölürdük yani.
sanmıyorum.
büyük ihtimalle.
Ya bir şey söyleyeceğim de uçu uç. Yani şöyle uçak düşmesinde kurtulan yok ki. Ölürdük.
Evet olmazdı.
Aha.
Ben diyorum ki bu taraf mesela gitse o taraf ölseydi orada da diyorum İsmail var. Ben de ölmem lazım. Annem beni döver. <laughs> İsmail'siz neden geldin?
<laughs> Beni asıl döverler niye bu çocukları getirdin diye. <laughs> Evet, benim kesin ölmem lazım.
Senin kesin ölmen lazım. <laughs>
Fotoğraf ve video yasaktır diyor. Neyse anlatırım artık, şu an kendimi çekmeyeyim de. E, pasaporttan geçtik şimdi. Biz grup olduğumuz için, üç kız iki erkek olduğumuz için hiç problem olmadı. Hatta hiçbir şeyimize, dönüş biletimize dahi bakmadılar. Ama normalde tek gidenlere bakıyorlar ve tek giden erkekleri sanırım sadece geri çeviriyorlarmış. Bir bizim işte benim kuzenim var İsmail. Bir ona böyle bir şüpheli baktılar böyle. O da biraz esmerimsi bir e, Türk olduğu için arkasından biz ona evraklar falan uzattık böyle.
Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Sonrasında okey dediler, hemen bastılar. Öyle işte yani sıkıntı olmadı, geçtik.
Yalnız gezmek.
Şimdi buradan para alacağız.
Ne diyor? Bozuldu mu demek istiyor? Change the device. Neye? Bu ne oldu?
Wait wait.
Step one. Insert money bills one by one. Ha tamam. Sokuyor muyum direkt buraya? <laughs> Buraya bismillah.
Kanka.
Teker teker mi yapıyormuşsun onu?
Teker teker değil, peş peşe sokacağım. <laughs> Hadi hadi.
Oo, Feyza'yı mı bekleyeceğiz?
Evet. Ayıp be, ben sizi her yerde bekliyorum.
Tesla hakkındaki düşüncelerimizi daha önce açıklamış.
Tesla hakkındaki düşünceleriniz. <laughs> Siz arkadan konuştunuz değil mi? Tesla adamdır. Edison
Kötü bir şey demedim.
neyse. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Aa, ne?
Tamam, o taraftan çıkacak.
Tamam, buradan mı geliyor?
Tamam ben yapayım.
Aa.
Ay sen yap.
Oo, paralarım.
Fark etmez mi?
Bozukluklarım da var.
Ben de cahilliğimi burada şey yapayım.
Bunları bir göstereyim. Dur. Geri geri gelebilir miyim arabamla?
Acaba kaç buradan T L? Bayağı bir zararlı gibi geliyor bana ama.
yüz burada. Oo, Sırp dinarlarına bakın. bin. Kaç Sırp dinarı verdi baba?
Beyza Hanım zenginsiniz.
Şu bozuklukları da. <laughs> Dur. Atayım çantama. Hatıra saklayacağım bunları.
Sakız alırsınız. Benim koleksiyonum var öyle biliyor musun?
bin, yüz. Benim de vardı. Şöyle göstereyim bakın Sırp dinarı. Üstündeki kişi kimmiş? Kim bu? Hiç bilmiyorum.
Burada dinar yazıyor. Bin dinar yazıyor da.
Aa, Tesla. Yüze koymuşlar Tesla'yı bak.
Versene bakayım kimmiş.
Ah. Dur paralarım. Otobüs beklerken kahve alalım diyoruz. Ben sıcak çikolata olduğunu düşündüğüm bir şey alıyorum. Ee, kahveler genel olarak iki yüz Sırp dinarı, iki yüz Sırp dinarı da elli T L falan yapıyor. Havaalanına göre fena değil gibi. Arkadaşlar merkeze gitmek için burada yetmiş iki numaralı otobüs var. Bu otobüse binip merkeze gidebilirsiniz Sırbistan'da. Artı bu otobüs için biletleri otobüsün içinden alıyorsunuz. Arkadaşlar otobüse bindik ama otobüste normalde işte bize otobüsten alacaksınız dediler. Şoföre söyledik, online alın dediler. Ee, online bir uygulama indiriyoruz. Online uygulamada da e, yetmiş iki saatlik, yirmi dört saatlik falan satıyorlar. Mesela yetmiş iki saatlik on bir euro falan. Ee, ama biz belki de hiç kullanmayacağız bile otobüsü. Yani zaten merkezde tuttuk. Tekli satmıyorlar. Normalde şoför veriyormuş yüz elli e, Sırp dinarına ama şu an vermeyeceği tuttu. Büyük ihtimalle turistler hani alsın diye bilerek yapıyorlar böyle. Ee, biz de şu an işte mecbur o şekilde bir şey alacağız yani. Hani yüz elli dinar vermek varken şu an on euro işte iki bin, iki bin dinar, evet iki bin ne, bin üç yüz elli Sırp dinar öyle bir şey ödeyeceğiz şimdi yani. Ve sonunda otelimize yürüyoruz arkadaşlar. Bu ne ya, belediye başkanı mı? Kaldığımız yer bizim bu bina arkadaşlar ve çevresi çok güzel, bakın. Merhaba.
Evet arkadaşlar, böyle üç kişilik artı yan tarafta. Bir dakika çekeyim şurayı. Yan tarafta da iki kişilik böyle odalar tuttuk. Oğlum siz bizim manzaramızı gördünüz mü? Bakın.
Ama gözükmüyor.
Ama alttan bakmanız lazım. Biz bunu açamadık. Nasıl açıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yukarı itince olmuyor. Alta eğil bak bak. Of İsmail bir bak, eğil bir bak. Eğilsene bir.
Lan bir dur ya. Ananı satayım.
<laughs> Evet, buraya yani bu iki oda için kişi başı bin beş yüz lira verdik ve çok merkezi bir yerde. Ee, linkini bırakıyorum yine açıklama kısmına. Biz şimdi hazırlanacağız biraz. Hemen yemek yemeye gideceğiz. Zaten saat dokuz falan oldu. Belki de geçiyor. Ee, sonra yemekten sonra bugünü bitireceğim. Asıl vlog bundan sonra.
Sen hayır böyle çeksin, sen sonradan gir.
Otelimizin manzarasına bakar mısınız?
Aynen.
Tam çekiyorum bir saniye.
Yakınlaştırmıştık.
Tamam şimdi.
Burada fotoğraf seansı var bu manzaraya karşı.
Hayır hayır sonradan gir. Videoyu başlasın öyle gir.
bin sekiz yüz yetmiş bin dokuz yüz yirmi üç diyor binamız için.
Şu an yeni
Ve K kırk üç bizim otelimiz.
Feyza sadece bak. Bırak onu.
Baştan gel buraya, gel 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 gel.
Utanmaz. Böyle bir yere geldik. El yapımı pizza. Yani çok açık yer göremedik. O yüzden burada yiyeceğiz. Ee, küçük bir pizzacıya geldik. Kişi başı kola dahil üç tane büyük boy margarita aldık. Ee, totalde yedi yüz doksan iki Sırp dinarı ödeyeceğiz kişi başı. Bu da ne kadar? üç yetmiş beş bölü iki yüz küsür liraya denk geliyor. Fena değil bence. Gelince zaten çekeceğim. Herkes ışığımın önüne geçti. Yeter.
Ama çok kalabalık.
Çünkü minicik bir yer.
Sadece
Evet, böyle makar şey makarna ne ya? Evet, böyle pizzamız geldi. Margarita klasik. Böyle hafif İtalyan usulü bir yer. İsmi Pizza Pizza. Beğendiniz mi pizzayı? Çok karanlık çıkıyor ya. Beğendin mi? Okey. Beğendin mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Yemek yerken çekme, çok çirkin çıkarım.
Evet, biz kaldığımız yere geldik. Ee, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi asıl vlog bundan sonraki videoda başlıyor. Ee, diğer videoya da bekleniyorsunuz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Elim niye böyle yaptım? Böyle yapayım.